Ne haber abi? Nasılsın?
Aynı. Haberler sende.
İyi abi, ne olsun?
Maraşlı kayıp mı hala?
Hmm, adam ortada yok. Her yerde arattım ama adam piyasada yok. Kaçtı bir yerlere.
Vay mı? Maraşlı'ya baksan. Aslında düşününce normal. Yani benim de Behram'a o kadar borcum olsa ben de kaçardım herhalde. Yani lafın gelişi söylüyorum. Herifin kaçtığından da pek emin değilim zaten.
Sen başka bir şeyden mi şüpheleniyorsun?
Bu işte bir var, farkındasın değil mi? Yani o herif o malları yakarken bütün bunları düşünmedi mi sanıyorsun? Hadi İlhan yardım istedi. O da gitti kurtardı diyelim. Tamam. Peki sonra geri dönüp malları neden yaktı? Deli mi bu herif?
Deli değil, eski asker.
Ben de tam bundan bahsediyordum işte. Sana bana sorsan üstüne vazife değil. Niye uğraşıyor deriz. Ama bu adamlar başka türlü adamlar. O heriflerin tek bir davaları var. Ve o dava uğruna da yapmayacakları şey yok.
Ne planlıyor olabilir?
Bilmiyorum. Ama Behram'ın kim olduğunu öğrendiğinde mutlaka geri gelecektir, ondan eminim. O yüzden sen yine de tedbiri elden bırakma. Bu Maraşlı'nın nereden, ne zaman, neyle çıkacağı hiç belli olmaz. Mekanı sevdin mi?
Hı, evet. Tam benlik.
Tahmin etmiştim.
Bayan.
Hala mı bayan?
Mahur. Çok güzel birisi.
Öyle mi?
İyileşmişsiniz.
Bu yaralar iyileşir Maraşlı. Asıl buradaki yaralar ne olacak?
Kanamaya yaradır o. Ben asıl ondan korkarım.
Nasıl oluyormuş kanamayan yara?
Gönül yarasıdır. Kanar ama insanın içine içine. Kızım nerede? Aldılar onu. Kim nereye götürür ki? Sağ mı onu bile bilmiyorum.
Güçlü ol, tamam mı? Zeliş'in sana ihtiyacı var. Benim de sana ihtiyacım var.
Çok zor. Ondan haber alamamak çok zor.